Beyler çok az canı var. Çok az canı var. Çok geldi geldi, çok az canı var.
Başkası da geldi. Çok iyi.
Gel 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 gel.
Aldım.
Gördüm. Öldüm lan. Helal olsun. Takım arkadaşım güzel.
Abi nasıl ya? Hadi bayıl be. Nasıl daha ya? Çok iyi. Baydım Yunus'u. Baydım. Baydım. Param var.
Al al, bomba atsana, bomba bomba.
Bak görüyor musun? Bomba nasıl bütün bomba atıyorsun bana ya?
YouTuber oğlum onlar, YouTuber.
Kim? YouTuber mı?
Burada seviye 3 yelek var, çabuk gelsin birisi alsın.
Oğlum ben zıplayamıyorum, zıplayamıyorum ya.
Kanka o işime yaramaz, bana M4 lazım.
Oğlum çok iyi silah lan. Oğlum. Dur kanka ya.
Oğlum bana verin lan silah.
Bu arada furileri vuruyoruz abi, oyun bizim oyun. Adam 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 işaretledim.
İlk
Adam burada. Ay.
önce önümüzdeki adamı vuralım.
Neyse ya. Helal, çok iyisin, çok iyisin. Çaldı resmen ya. Onun hasarı %90'ı benim ha. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu ekiple de videolar gelecek ve kanalı da açmayı düşünüyorlar. Yusuf ve Mustafa aynı şekilde. Bakalım güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Güzel şeyler olacak diye planlıyorum şimdiden. Hadi videomuza.
Beklemede kalın. Daha kimse bizim tadımızı almadı.
Ben vazgeçtim arkadaşlar. <laughs>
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 Millet bize baba deyip geçinemiyor. Hayırdır lan?
Kanka güzel bir ev loot yapmamız lazım.
Haydi lan baba.
Benim lootum çok kötü şu an. Yani şey olarak dipçik mipçik M4 bulmamız lazım.
Oğlum benim sisim bir tane var ya.
Fişek. Fişek burada. Oğlum adamlar oyunu bitirdi ya. Şuna bak ya. Kaç kişi vurdu?
Oğlum bırak bırak, geri kaç, geri kaç. Gitmeyelim oğlum, adamlar sonunda öldürdü.
Yok yok, geri geri ya. Uzaktan vururuz. Ya şşt.
Adamların aldığı FP... Aha öldüm, canım yok. Adamların aldığı bilgisayarla oturduğu şeyler bizim bir mi?
Resmen vurdu.
Ben evde
Bir değil, benimki bir kardeşim.
hesap makinesiyle giriyorum ben evde. Sen neyin kafasını?
<laughs> Adam haklı beyler.
Beyler bu arada Instagram'ım yok. Instagram'ı söyler.
Biraz da solu değil miydi kanka? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Hayır böyle böyle.
Çok mu uzakta acaba adamlar attı ya?
Baya uzakta attı ama bakalım.
Oğlum adamları bile bile niye gidiyoruz ki?
Kanka çatışmaya gireceğiz da video çekiyoruz da kanka. Ama bak harbi diyorum, ölmememiz lazım.
Şey yok ki.
Oğlum bu ne yapıyor lan Fury Yunus?
Kanka oynuyor adam.
Arabaya göre birlikte.
Drop boş kanka, drop'a gitsene, drop boş.
Ne yap bu? Neresi boş?
Sol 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 sol.
Ben gelmiyorum baba, siz gidin. Siz gidin, ben gelmiyorum.
Sol baba sol sol. Lan yakın drop'a, yakın burası. Bekle abi, sniper var mı diye bakalım. Lan dursana.
Drop nerede oğlum?
Lan sağında oğlum sen. İyi mi? Adam sıkıyor, adam sıkıyor. Bas bas
Ananı
Lan bin bin
bas.
al. Lan lan!
bin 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 bin.
Bin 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 bin.
Beni almadın, beni almadın.
Bin oğlum bin hadi bin bin bin. Bin ananı avradım.
Lan dur ya.
Durma durma. Tamam şimdi dur, şimdi dur, şimdi dur, şimdi dur, şimdi dur.
Dur dur dur!
Ben ne yapayım abi ya. Birisini bayıyorum.
Baylar sis buldum bir tane daha. Aha.
Birisini baydım, bayamadım.
Oğlum buraya lootlamışlar herhalde.
Diğeri yakın geliyor. Bir tanesi şu ağaçta. Ona da drop gelmiş ya. Diğeri hangi tarafa gitti oğlum? Yakın gelmesin mi?
Diğeri de aşağı indi, aşağı indi, aşağı şuraya indi.
Yakın gelmesin, dikkatli olun. Ay bir can bırak. Bunlar onlar değil değil mi ya? Değildir ya onlar.
Yok yok onlar değil ya.
Ya yeleğimin yarısını nasıl bitirdim ya?
Beyler gördüm adamı.
Bak düşme sakın ha.
Adamı gördüm.
İşaret at, işaret.
Oğlum onu yapacağım ben azı hazır oynuyorum zaten. Mal gibi işaret at.
Ben işaret atıyorum, işaret atıyorum ben. Bak şurada. Dur adam bakıyor. Vurdum adamı smoke'tan.
Beyler adam beni vuruyor.
Oğlum o da smoke'tan vurdu.
Tamam.
Gider sabah işe gideceğim.
Evet.
Birisini baydım kanka.
Tamam hadi hadi görüşürüz hadi.
Birisini baydım.
Bir daha perdeyi kapat yeter.
Tamam hadi.
Hadi.
Şu evde baydım kanka adamı.
Basalım mı, ne yapalım?
Bak adam koşuyor adamını kaldırmaya. Onu da bayarsam var ya. Kanka yürüyerek gideceğiz. Arabaya boş ver. Yakın ev.
Yürüyerek gidemeyiz ya. O bastılar, onları bastılar.
Başkaları da bastı. Tamam tamam bize gidelim, bize gidelim, bize gidelim.
Amiral Tayfun bastı onları.
Gel gel bize gidelim. Abi biraz çaldı kilimi ya.
Oğlum
Kastı bu arada.
ağrı kesicim yok ya.
Aa Yunus gel, Yunus var.
Yunus burada değil ya. Yakın değil. Tamam göstermeyin abi, bunlar buradan çıkacak. Gösterme gösterme.
Beyler ağrı kesici olan var mı?
<laughs>
Oğlum ne gülüyor? Versene ağrı kesici, ağrı kesicim yok.
Adamlar evde.
Evet. İnşallah tutmaya gelmedi.
Aşağı atladı biri.
Ben aşağı attım. Bombayı aşağı attım.
Beyler çok az canı var. Çok az canı var. Çok geldi geldi, çok az canı var.
Sus, başkası da geldi. Çok iyi.
Çok iyi.
Gel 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 gel.
Kaldır onu kanka.
Gördün mü?
İçeri gir.
Nasıl aldın?
Adam geldi.
Kardeşim.
Adam buradan geldi. Tersten geldi Yunus.
Tamam bu bottu. Tam bunlar ikiydi ya, bunlar öldü.
Tamam bitti.
Kastı bu arada. Sesimi duyup araba mı geliyor? Direkt eve girin, tamam mı?
Kostümümü değiştirdim lan. Onu aldım.
Ya M4 yok mu onlarda ya?
Galiba yok kanka, bilmiyorum.
Bana şey yapsan da kit mit bir şeyim yok lan benim.
O çutluklara bak kanka.
Kitim yok, kitim normal kitim yok.
Kitiniz şimdi var ya. Kitim değilsin kardeşim, zorlama.
Arbelet var, onu alayım mı?
Ben sizin sesinizi kapatıp oyun sesini açacağım bak. <laughs> Mustafa.
Oğlum ağrı kesici versenize.
Kanka adamlar köprü mü kapattı acaba diyeceğim de.
Kanka bizden önce gitmiş olabilir. Biz de gidebiliriz kanka bu arada köprüye.
Bunu da alın.
Gel gel.
Alın bunu da. Bana
Şu adamın
Gel.
ağrı kesici versenize.
arabasını alalım şu adamların.
Arabayı boş ver, arabayı boş ver şimdi.
Yakın mıyız?
Ağrı kesici.
Çok yakınız lan, doğru.
Yakınız.
Ağrı kesicim yok ki.
Şurada da araba var gerçi. Gel al. Attım gel.
Attım buraya bak, arkandayım arkanda.
Tamam bekle.
Bekle diyor. Aa gidiyor, ben kafayı yiyeceğim ya.
Araba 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 araba. Eğil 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 eğil.
Hiç gösterme, hiç gösterme. Bekliyor.
Motor.
Gösterme.
Bize bak bize. Aa Yunus'u
Beyler adam
Fury.
baydı. Yunus'u Yunus'u Yunus'u.
Tamam tamam tamam. Tamam bekle.
çok az canı var. Çok az canı var. Çok az canı var. Siz
Göstermeyin abi.
bomba attı, öldüm lan. Ölmedim, ölmedim.
Şşş, sessiz. Sessiz. Ben arkalayacağım, size doğru koşarız.
Yunus geldi.
<laughs> Lan dur seni kaldıramayacağım dur.
Bir şey diyeyim mi? Bak onları ben çok güzel vuracağım. Rahat olun.
Öldüm lan. Helal olsun. Takım arkadaşınızı böyle sattınız.
Abi nasıl ya? Başkası da bize sıkıyor lan. Hadi bayıl be. O kadar sıktım daha ya. Ben çok açıkta kalacağım salak gibi.
Ben çok açıktayım lan.
Bana arkamdan sıkıyorlar. Ben onu anlamadım. Bak şuradan.
Arkandan evet araba geliyor ondan dolayı. Buggy.
Bak bak gördüm ama hiç tamam, bana sıkmıyorlar. Görmemişler beni bile.
Oğlum Free Yunus'a ben çok sıktım ya.
Bombayı çok pis yedim ya.
Tamam o kadar zor değiller beyler. Alırız hadi. Başkasına sıkmıyor lan. Başkasına da sıkıyorlar.
Bu adamlar deli dehşet. Beyler. Beyler kaçıyor.
Bir araba daha geldi. Onlara sıkıyorlar, çok iyi. Baydım Yusuf. Baydım. Baydım. Paramını baydım. Paramını vardım. Sen kaçtın.
Dal dal. Bomba atsana. Bomba bomba.
Bak beni vurdu oğlum. Nasıl bir bomba at diyorsun bana ya. Yusuf sana doğru geleceğim.
Baba soldan da yiyorum ben. Yok yok ortada kaldım.
Baba ya.
Ortada kaldım ben ya.
Mustafa sana uydum ya. Hep Mustafa yüzünden ya.
Oğlum beyler adamlar fena zaten. Bırakın öl Yusuf öl lan.
Sana bakıyor Yusuf, sana bakıyor. Efendim?
Baba.
Konuşuruz zaten yarın Allah.
Nasıl başka adamlar oğlum? Bunlar işte Sıla, Fury, Fury işte. Fury'nin
Ulan adam
Baba da
adamları.
mı?
gelebilir. Benim
Kanka
Kanka ben düşmesem alırdık ya ben.
elimde M4 olsa kanka bir de ortada kaldık ortada.
yayında değil ya, rank kasıyorlar.
Ortada kaldık.
Aynen.
Bir de ben çok açıktaydım.
Benim yerim çok kötüydü. Ben bir de burada bomba at dedi. Bombaya gidip öldüm ya.
Ben niye bomba at dedim biliyor musun? Ben adamların kafa yapısını kendim gibi düşündüm. Şimdi adam ben seni kaldırmaya gelirdim, anladın mı?
Ulan ya. Ya sen Yunus'la kendini nasıl kıyasladın kardeşim?
Ben
Adam kaç yıldır oynuyor oyunu.
anladın mı? O yüzden ben dedim ki bomba at kaldıracak zaten ikisi ölür.
<laughs> Ulan ya.
Kanka dön dön.
Benim kafam böyle.
Lobiye dön dön.
Haydi dönelim ya. Alırdım ya, alırdım ya.
Bir daha gelsinler.
He, bir daha gelirler kanka.